Merhaba, bugün Pascal prensibini tekrar edeceğiz. Neydi Pascal prensibi? Kapalı bir kapta bulunan sıvının herhangi bir noktasına uygulanan basınç, sıvı tarafından sıvının temas ettiği bütün yüzeylere dik olarak ve aynı büyüklükte iletilmesi demiştik. Görsele baktığımızda görseldeki çocuk kapalı bir kaptaki sıvıya pistonu iterek bir kuvvet uyguluyor. Bu kuvvet sıvı üzerinde bir basınç oluşmasına sebep olur. Sıvılar akışkan olduğu için sıvıya bir noktadan uygulanan basınç sadece kuvvet doğrultusunda değil, sıvının temas ettiği her noktaya, bakın dik olarak her noktaya aynen iletilir ve sıvı tüm noktalardan aynı şiddette fışkırır. Pascal prensibinden yararlanılarak bileşik kaplar, su cendereleri, sıkıştırma sistemleri, hidrolik frenler, hidrolik presler, taşıma sistemleri, liftler, vinçler, tulumbalar, berber koltukları, Luna Park'taki atlı karıncalar gibi birçok araç yapılmıştır. Bu görselde şırıngalardan yararlanarak bir hidrolik pres makinesi maketi yapılmış. Unutmayın, hidro suyu ifade eder demiştim derste. Onun için hidro kelimesi sizi doğrudan sınavda Pascal prensibine götürsün. Bir de şırınga ile kurulan düzenekleri gördüğünüzde Pascal prensibini düşünün. Mesela burada da yine şırınga ile kurulmuş bir sistem var. Lift sistemi. Bakın burada da yine şırıngaları görüyoruz. Sınavda bu tür makineler gördüğünüzde de Pascal prensibini düşünüp soruyu çözün. Bakın hidrolik lift bunların hepsi. Lift zaten kaldırmak demek, yani yük kaldıran cihazlar. Keza burada bakın forkliftler var. Yine yük kaldırmak için kullanılan bu cihazlarda hidrolik sistemdir ve Pascal prensibiyle çalışır. Fabrikalardaki robot kollar hep Pascal prensibiyle çalışan cihazlar bunlar. Bu görselde de bir hidrolik fren sistemini görüyorsunuz. Frene bastığınızda piston hareket eder. Sıvı üzerinde oluşan basınç lastiklerdeki pistonlara aynen iletilir. Bakın basınç değerleri aynı ölçülüyor. Peki bu sistemin çalışma prensibine biraz daha detaylı bakacak olursak. Frene basınca piston itilir. Sıvılar sıkıştırılamaz ve akışkan oldukları için pistondan sıvıya iletilen basınç aynen tekerleklerdeki pistonlara iletilerek pistonlar hareket eder ve balataları iterek sıkıştırır. Böylece tekerleğin dönmesi engellenir.
Görselde gördüğünüz ve diğer hidrolik sistemlerde basıncın, daha doğrusu kuvvetin uygulandığı basınç oluşturulan bir piston ve basıncın iletildiği başka bir piston var. Peki yüzey alanlarının farklı olması neyi sağlıyor? Avantaj sağlıyor mu? Şimdi resme bakarsanız burada kuvveti uyguladığım pistonun yüzey alanı 10 metrekare, uyguladığım kuvvet ise 400 Newton olarak gösterilmiş. Burada bir basınç oluşuyor değil mi? Bu kuvvetten dolayı sıvının üzerinde ve sıvılarda bu basınç tüm yöne dik doğrultularda ne oluyor? İletiliyor. Şu pistona da dahil. Buradaki basınçla şurada oluşan basınç birbirinin aynısı. İkinci pistonumuzun yüzey alanı ilk pistonun 5 katı bakın. Ve burada kuvvetin 2000 Newton olduğundan bahsetmiş. Yani daha büyük bir kuvvet değeri elde ediyorum ikinci pistonda. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi biliyorum ki basınç ağırlık bölü yüzey alanıydı değil mi? Basıncım burada oluştu ve bu basınç değerimle hemen hesaplayabiliyorum. Uyguladığım kuvveti vermiş, yüzey alanını vermiş. Çok net burada 40 Pascal bir basınç uyguladığım görülüyor. O zaman buradaki basınç değeri de 40 değil mi? Çıkış kuvvetini bilmiyorum ama yüzey alanının 50 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan çıkış kuvvetinin de 2000 Newton olduğunu buluyorum. Demek ki o zaman Pascal prensibine göre bir hidrolik sistemde bir pistona uygulanan basınç sistemdeki diğer piston üzerinde eşit şiddette basınç artışına neden olur. Eğer ikinci piston ilk pistondan 2 kat daha büyük ise ikinci pistonda oluşan kuvvet ilk pistona uygulanan kuvvetten 2 kat daha büyük olur. Eğer 3 kat büyük ise yüzey alanı pistonun, ikinci pistonun, o zaman 3 kat, 10 kat büyük ise 10 kat büyük kuvvet elde ediyorum demektir. Şimdi bu görseldeki olayı irdeleyecek olursak görselimizde ne var? Bir balon joje. Balon jojenin içinde yine sıvımız var. Şurada gaz var. Bakın burası da boş değil. Balon joje bir tıpayla kapalı, kapalı bir kap. Yalnız şurada cam borular var ve cam boruların ağzı açık. Yani açık hava basıncına maruz. Açık hava basıncıyla şuradaki sıvı basıncı ve gaz basıncı tabii dengede. Şurada bir ağırlığımız var, gözükmemiş.
Bu ağırlığı alıyoruz, lastik pompanın üstüne koyuyoruz. Lastik pompanın, bir de tabii bu lastik pompanın borusu nereye açılıyor bakın. Şişenin içine açılıyor, gaz bölümüne. Ve şuradaki cam borularda o detayı da vereyim. Bakın sıvının değişik yerlerine ne olmuş? Ağzı açık durumda. Şimdi bunun üzerine ağırlığı koyduğumda buradaki lastik pompa sıkışacak. Sıkışınca bir basınç oluşuyor ve gaz tarafından, bakın gaz akışkandır. Ne yapılıyor? Sıvıya iletiliyor bu. Sıvıya iletilen basınç borularda sıvının yükselmesine sebep oluyor değil mi? Açık hava basıncından artı bir basınç kuvveti oluştuğu için sıvı açık hava basıncını yenerek cam borularda yükseliyor. Sıvının pipetlerde aynı seviyede yükselmesi, sıvıya uygulanan basıncın sıvının her noktasına aynen iletildiğini gösterir. Yani sadece temas ettiği yüzeye aynen iletilmiyor bakın. Sıvının üzerine uygulanan basınç aynı zamanda tüm noktasına da aynen iletilir sıvının. Peki gaz da burada sıvı gibi üzerine uygulanan basıncı her yöne aynen iletmedi mi? Evet, iletti. Hidrolik sistemlerde sıkıştırılamadığı için sıvı kullanıldığından Pascal prensibini anlatırken hep sıvılardan bahsederiz. Aslında bu akışkanlar için genel bir prensiptir. O zaman genelleyecek olursak Pascal prensibi kapalı bir kaptaki akışkanın bir bölgesindeki basınç değişimi akışkanı her yerine ve temas ettiği yüzeylerine aynen iletmesi durumudur. Bakın bu şekilde de var, görüyor musunuz? Burada ağırlığı lastik pompaya koyduk. Şu cam balon jojenin içine şu cam pipet sayesinde gaz ne yapıyor? Basıncı iletiyor. Bu gaz daha sonra şu cam pipetlerden sıvının üzerine bu basıncı aynen iletiyor ve sıvı şu kollarda yükseliyor. Şimdi gelelim şu soruya. Bu deneye göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyor. Birinci aşama, içi renkli sıvı ile dolu plastik şişenin yan tarafına bir delik açılarak buraya pipet yerleştiriliyor ve hiçbir değişiklik olmuyor. Bakın şu şekil birinci aşama. İkinci aşama, şişirilmiş esnek balon şişenin ağzına geçiriliyor. Bir müddet sonra balonun içindeki hava azalırken pipetten dışarı sıvı akışı oluyor.
Bu deneye göre hangileri yapılabilir diyor. Şimdi bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Bu doğru. Çünkü ne oluyor bakın, bu esnek bir balon olduğu için açık hava basıncından dolayı bu balon içeri doğru ne yapıyor? Hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla bu hareketi sonucu oluşan basınç, şu kuvvetten kaynaklanan basınç gazdan sıvıya aynen iletiliyor ve sıvı da pipet içinde yükselerek kaba doluyor. Atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere evet basınç uygular, demin anlattığımız olay. Sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanına uyguladıkları basınç burada irdelenmiyor. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? 1 ve 2 Adana. Bu soruya baktığımızda yalnızca bu gözlemden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diyor. Yarısına kadar su dolu bir kabın ağzına balon parçası gerilip şekildeki gibi bir pipet takılıyor. Bakın yine kapalı kap. Görüyor musunuz? Gergin balon parçasına parmağımızla aşağı yönde bir kuvvet uyguladığımızda pipetten dışarı suyun çıktığı gözleniyor. Bakın buraya bir kuvvet uyguluyorum. Bu kuvvet şuradaki gaz tarafından sıvıya aktarılıyor ve sıvıdaki basınç buradan suyun akmasına sebep oluyor. O zaman cevabımız nedir? Sıvılar ve gazlar basıncı iletir. Bakın sıvıların basıncı iletmesi sıvı yüksekliği hiç ilgisi yok. Balon parçasının gerilmesiyle pipet sıkışıp pipetin sıkışması ilgisi yok. Gaz sıkışıyor işte ve basınç artıyor, iletiyor suya ve su da pipetten dışarı çıkıyor. Balon üzerine uygulanan basıncı her yöne eşit miktarda iletmiştir. Balon üzerine uygulanan basıncı her yöne eşit miktarda iletmez. Çünkü balon bir katıdır. Balon doğrusal iletiyor gaza ama gaz her yöne uygulanan bu kuvvetten oluşan basıncı iletip sıvı da bu basınçtan etkileniyor, ona iletiyor ve sıvı da akışkan olduğu için pipetten yukarı doğru ne yapıyor? Çıkıyor. Şimdi bu soruya bir bakalım. Suyun sıkışmadığı kabul edilen bu deneyden yararlanarak aşağıdaki hipotezlerden hangisi test edilebilir diyor. Bir deneyde şekil 1'deki gibi su sızmaz hareketli pistona bağlı yayın bulunduğu kap şu. Şekil 2'deki gibi içinde su bulunan bir kaba konulduğunda bir miktar sıkışıyor.
Şekil 3'teki gibi kaptaki su miktarı arttırıldığında, miktarı arttırdım, derinliği arttırdım. Yayın daha fazla sıkıştığı gözleniyor. Buradaki olay çok net değil mi? Derinlik arttıkça basınç da artar. Burada derinlikten kaynaklanan bir basınç var. Bir miktar sıkıştı. Burada derinlik arttığı için o basınç, hatta okları biraz daha büyük yapayım yani. Basınç arttı. Dolayısıyla daha fazla sıkıştı hava ve yay sistemde. Şimdi ben bunu niye aldım? Bunun Pascal'la ne ilgisi var? Şimdi A şıkkında aslında şurada pistondan bahsedince öğrenci, eğer yine öğrenciler vardır ya, şu anahtar kelimelerle piston geçti mi Pascal'a gider ve sıvılar üzerine uygulanan kuvveti her yöne eşit büyüklükte iletir diyebilir bakın. Ama zaten LGS bu konuda merhametli davranmış. Şurada aslında bilgi yanlış. Üzerine uygulanan kuvveti her yöne eşit büyüklükte iletmiyor. Neyi? Üzerine uygulanan basıncı her yöne eşit büyüklükte iletiyor. Bu bir. Peki A şıkkı doğru olması için ben bu soruyu baştan bir kurgulayayım. Şu basınç olayı tabii olacak. Şimdi nasıl kurgulayacağım ben bu soruyu? Şurayı unutmayın. Kuvveti değil basıncı tabii. Çünkü zaten o yanlış bir bilgi. Ne yapmam gerek? Hareketli pistonu sıvının içine koydum. Kabın içine yerleştirdim. Kabımda su var. Kabın içindeki sıvının derinliğini sabit tutacağım bakın. Herhangi bir sıvı eklemeyeceğim, çıkartmayacağım. Şuraya bir hareketli piston koyduğumu düşünün. Bu pistona ne yaptım? Bir kuvvet uyguladım. Bu kuvveti uyguladığımda aynen şu şekil 3'teki gibi, hatta şuralarda filan onu anlattığını düşünün. Yayın daha fazla sıkıştığını gözlemledim. Ha burada işte neye gidiyorum hemen? Sıvılar üzerine uygulanan basıncı her yöne eşit büyüklükte iletir şıkkına gidiyorum. LGS'de buradan soru çıkarsa kaçırmayacaksınızdır.